Dostlarım hepinize merhaba. Bugün Valorant'ta Jett ile oynayacağız. Umarım güzel bir maç çıkar. Bu arada Diamond ikiye düştüm arkadaşlar. Toksiki geldi, şerefsizi geldi, aptalı geldi, beyinsizi geldi ve sonunda düştük abi Diamond ikiye. Umarım bu maç güzel şeyler yaparız da gene düşmeyiz.
Yakın duvarı duvar gibi.
Biliyorum kanka, yavaştan. Ses vermiyorum. Counter geldi.
Geldi. Nice be.
Çok iyiyiz oğlum lan. Rende rende. Alper rende.
Evet abi, güzel bir ilk başlangıç yaptık. Böyle devam, böyle devam. Bozmak yok.
Mi vuruyorum, loz alıyorum her maç. Ah. Nice. Geldi Reyna.
Bir düşman kaldı.
Helal lan size. Adam orada.
Ay ay.
Helal.
Gel.
China'ya dönüyorlar.
Evet.
Tamam kanka.
A mı dönüyor?
Neler ha.
Yo, China, China'dalar.
Yakın bir. Ortada düşman görüldü. Heal'ımı kullandım.
Volker'ın
yüze yüz yirmi. Omen on can.
Atladım be.
Reyna da yüz yemiş.
Bye bye.
Çok iyi.
Abi önümdeki adam vuramadım. Bir tane de su var.
Kalanlar be. Beraber oynayalım, retake atalım.
Bizde ya beşe üç adamlar eko zaten.
City push olabilir.
Mid iki, mid iki. Gitti silah be. Vent tarafı.
Bir daha dönüyorlar lan.
Yok be var.
Şu kucağındalar büyük.
Kafalarına smoke attım ikinci. Vent'teler.
Aynen vent'teler.
Kuvvet işareti kurdum.
Geliyor.
Son otuz saniye.
İki daha.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan Spike A'da düştü.
Lan lan tekten vurdum helal.
Mid elli beş yine yıl aldı. Heaven girdi.
Aynen Heaven geliyor.
Jett yakın olabilir. Öldü. Atladı biri.
İş kafada bitiyor.
Side iki, side
B'de düşman görüldü.
on mermi.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Side'da sanki.
Ayakta kalan son
Aynen. Operatör anasına vur onun. Helal be.
Çekilin yolumdan.
Mid var.
Bayağı vurdum üçüne dördüne.
Duman atıyorum. Dibine. B'de düşman görüldü.
Hey seli chat.
elli sekizde ben vurmuşum. elli sekiz kırk yedi.
Zar zor win aldı adamlar. Kanka deşlik bekletiyor galiba.
Alarm botu tuttu.
Dolduruyorum.
Aa, stack'la bunlar.
Evet evet.
Aynen otur kanka. Arkaya dikkat et. Ben arkaya aldım.
Rushlama kanka, silah düşmesin.
Aynen arkaya aldım ben.
Eğer bunlar özürlü orospu çocuğu değil.
Kanka sen silahını al burayım.
Senin için.
Kanka bir canım var, onu da aha Heaven'a yolladım. Oğlum ben Heaven'ı mı smoke diyorum lan? Yo. Ha Heaven ip var, ip var, ip var. Ha Heaven'ı
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Nice be.
Heaven çıktı.
üç mermi, üç
Ay.
Şu mermi fazla lan.
Gözcü yerleştiriliyor.
City'deyim, göstermeyin.
Sage'in kafasına vurmazsa bir şey bilmiyorum.
on saniye yılı dönüyor.
Dolduruyorum.
Helal lan.
Ultim var, agro oynuyor.
Fena ya bunlar ha.
Var bir tane.
İyileştirildi.
Full körüm.
Omun yakın var.
Alarm botu kuruluyor. Dolduruyorum. Görüş, görüş kısıtlanıyor.
At körünü bro.
Side içi.
Ne yapıyorsun, bizi kör ediyorsun ya? Taha!
Spike A'da düştü.
Götüne
Kapattım arkayı.
Heaven çıktı bir tane.
Spike yerinde. Bir düşman kaldı.
Lan sen niye önüme atlayıp ölüyorsun? İyi de ben vuracağım zaten adamı.
Tamam, arka. Sudan ses duydum. Nice. Kesin burada.
Operatör mü?
Aynen. Yakın Heaven var.
Duman atıyorum.
Tam smokladım Heaven'ı.
Sol Heaven sol.
Kanka hızlı girelim mi ya?
Öldü.
Körüm.
Ha öldü öldü.
Heaven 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 Heaven. O Heaven göster.
Sarmal bomba yolda.
Jett Heaven'da.
Tamam çok iyiyiz. Tamam sakin.
Yine gelecek sana.
Çekilin yolumdan. Yerinde. Alarm botu görüş kısıtlanıyor. Sarmal bomba yolda.
Böyle bir şey yok ama Kevin.
Göstermeyin.
seksen vurdum. Vuramadım.
City'de var.
Kijo bir kilo ulti.
Abi sen Kijo'yu boş ver. Round sende kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi ikisi de yarı, yarı canlı.
Bir düşman kaldı. Yerde kal.
Helal lan oğlum, helal lan.
Nice oğlum, eline sağlık.
Ben olmasam ne yapacaktınız acaba?
Geri çıkıyor.
Yakın dikkat.
Oğlum kalabalık lan bura.
Oo one way one way gösterme one way.
Dur dur.
Oo
Smoke'ları hazırladım. Attım smoke'ları.
Arkadan.
Backside mi var kanka? Backside'a ultiyi basıyorum.
Aynen
Evet.
Sarmal bomba çıktı.
Aynen backside backside.
Aa, bastım kanka onu.
Göze geldi.
At oğlum.
Smoke zaten sağ sol.
Ultim var. City.
City.
Kanka elli vurdum.
Heaven alt.
Dostlarım umarım beğenmişsinizdir. Biraz zorlu maçtı, zorlandık. Hatta biraz değil bayağı zorlandık. Tekrar görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.